Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin diyorlar ya, boşuna değil bu cümle. Allah iyilik versin herkese. Dua etmenin faydalarından bahsedeceğim. Şimdi dua nedir? Niçin dua ediyoruz? Öyle söyleyeyim, dua etmek. Dua etmenin yeri zamanı var mıdır? Mekanı var mıdır? Yani illaki gidip işte camide ya da kilisede mi dua etmek zorundalar? Ya da ham yerlerinde mi dua etmek zorundalar insanlar? Yoksa işte evde, işte dolmuşta, otobüste dua edebilir misiniz? Duanın kelime anlamını ben sizler için araştırdım. Dua kelime anlamı Allah'a yalvarmak, Tanrı'ya yalvarmak demekmiş. Allah'tan yardım istemek demekmiş. Tanrı'dan yardım istemek demekmiş. Ve diyor ki duayı sesli de yapabilirsiniz. Toplu olarak, toplu dualar da var. Sessiz de yapabilirsiniz içinden. İçten dualar var. Allah size, Yaradan'ın, Rabbim size annenizden babanızdan daha yakın, şah damarınızdan daha yakındır. Evet, buna inanmanız gerekiyor. İnanarak dua etmek gerekiyor. Şimdi dua etmek insana ne gibi faziletleri var? Dua etmek insanı ruhen rahatlatıyor. Ondan sonra dua etmek her dinde var. Mesela siz bir iş yaptınız, ondan sonuç bekliyorsunuz ama dua ederek daha olumlu sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Dua etmek. Duanız hemen tek seferde de olur. Biraz beklemekte de olur. Hemen de olur. Yani bunun ne zaman olacağını Allah-u Teala bilir. Bunu kimse bilemez. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Dua etmek, Allah'a yalvarmak, Tanrı'ya yalvarmak demekmiş. Rabbe yalvarmak demekmiş. Mesela Müslümanlar camide dua ederler. Yani toplu dua ederler. Hristiyanlar kilisede toplu dua ederler. Şimdi Müslümanların dua etme biçimiyle Hristiyanların dua etme biçimi arasında elbette ki farklılık var biçim olarak. Yani bunu şuna benzetebiliriz. İşte siz bir pasta yapıyorsunuz. Yuvarlak kek var. Diğeri de üçgen kek yapıyor. Örnek veriyorum. Mesela Müslüman olarak Allah'a nedir? El açarak dua ediyorsunuz. Simge antropolojisi dersinde görmüştüm. El açmak yalvarmak demekmiş. Yani böyle yapıyorsunuz ya, yalvarmak demekmiş böyle yapıyorsunuz. Bu hareketlerin hepsinin de bir anlamı var, kökeni var. Yani bunlarla ilgili sosyal bilimlerde özellikle simge antropolojisi, sosyolojisi dersinde mesela Mevlana'nın haktan alıp hakka vermek, haktan alıp hakka vermek, yani Tanrı'dan, Allah'tan alıp insanlara vermek anlamı taşıyor. Bunları görebilirsiniz. Ya da Alevilikte mesela Kızılbaş diyorlar ya, kırmızı kurdele taktığı için Alevilere bu şekilde söylemişler. Yani bunların hepsinin birer kökeni var sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim.
Şimdi Hristiyanlarda şöyle dua ediyorlar. Onlar sıralara oturuyorlar ve diyor ki işte Ya Rab diyor, böyle kapatıyor, şey yapıyor. İşte falanca kulun yanıma geldi, onun bütün sıkıntılarını gider. Ona bolluk bereket ver, ailesindeki ve kendi içerisindeki sıkıntıları gider diye dua ediyor. Şimdi dua ettiğiniz zaman insan trans hale geçiyor. Yani nasıl ki bir uykuda uyuduğunuz zaman rahatlarsınız, trans haline geçersiniz ya. Aynen öyle oluyorsunuz. Ya da ben size şöyle söyleyeyim. Denize daldığınızda mesela yukarının bir gürültüsü var ya ama denizin içerisinde gürültü yoktur. Gürültü yoktur canlarım benim, fanlarım benim. Denize gürültü yoktur. Yani o sırada mesela ben denize daldığımda dalıyorum böyle. Böyle kulaklarım gurul gurul yapıyor. Gürültü yok. Herhangi bir gürültü yok. Bilmem anlatabildim mi? Gürültü duyamıyorum. Yani gürültü, yerin gürültüsü var. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Dua ettiğiniz zaman rahatlıyorsunuz. Ben her zaman şunu söyleyeyim. Takdiri siz çabalayın. Takdir sizden, tevekkül Allah'tandır. Ne iş yaparsanız yapın. Ben her zaman şunu söylüyorum. Allah yardım edecek. Allah yardım etmezse hiçbir şey olmaz. Sezen Aksu demiş ya, Tanrı istemezse yaprak kımıldamazmış diye. Sezen Aksu çok iyi bir toplum bilinci. Yani o kadar iyi analiz ediyor ki, iyi bir müzisyen ki. Bakınız demiş ki kadın, analar tahtını değil, bahtını değil tahtını yaparlar. Çok doğru bir laf. Yerinde laf ediyor Sezen Aksu. Yani Sezen Aksu'nun kelimelere kafası iyi çalışıyor. Öyle söyleyeyim ben size sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ondan sonra ve şöyle bir şey var. Ben şunu da söylemek istiyorum. Dua etmek her dinde var. Mesela Budizm'de ineğe tapanlar şey yaparlar. İneğe taparlar. İneği kutsal sayarlar. Onların ne şekilde dua ettiğini bilmiyorum. O konuda yorum yapamayacağım. Dua edin. Ve benim tavsiyem şudur. Duanızı edin. Bir şeyi Allah'tan isteyin. Bir konuda herkes çok şey söylüyor. Yani moralini bozan oluyor, şunu yapan oluyor, bunu edin. Ama var ya, gerçekten anne duasını alın. Anne duası çok önemlidir. Annelerimizin kıymetini bilelim. Annelerimize ne kadar ters düşsek de, babalarımıza ne kadar ters düşsek de, onlar kendi kültürüne, kendi geleneklerine göre bizleri biçimlendirmeye çalışıyorlar öyle gördüklerinden. Hani insan kültür kavramı, insan nasıl görürse onu uygular derler ya. Benim üniversitedeki hocam der ki Batı'da çocuğu işte kundaklamıyor, kundaklamadan giydiriyor. Doğuda kundaklıyor der. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi siz bir şeyi bildiğiniz ölçüde yaparsınız. Bilmem anlatabildim mi sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani dua etmek, ben her zaman şunu söylerim. Ben Allah'a havale ediyorum. Ben başa verdiğim insanlara derim ki Allah senin cezanı versin derim. Açık söyleyeyim. Allah senin belanı versin dediğim de olur. Allah razı olsun dediğim de olur. Mesela benim bir okul müdürüm vardı. Allah razı olsun. Kimse şikayetçi değildi. Adam çok efendiydi. Yani herkesin işini kolaylaştırırdı. Dışarıdan birisi bir şey satıyor. Hayır satılmaz, burada bu yapılmaz demezdi. Allah onun çocuklarının işini gücünü rast getirsin Mevlam. Çok düzgün adamdı. Yani çok iyi niyetli bir insandı. Şimdi mesela o Boyabat gazetesinde yazıyormuş Mehmet Tatas. Onun yazılarını mutlaka okuyun. Tavsiye ederim. Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ve şöyle bir şey söyleyeyim ben size. İnsanlar yani dua etmek, çalışmak tabii ki var. Yani para kazanmanız bile duayla, inanın. Her şey duayla. Benim spiritüel danışman arkadaşım der ki, bir şey olacak mı? Dua ile der. Dua, dua. Dua edeceksin der. Ama dua ederken de hani şey değil. Mesela hani normal böyle yaşantıdan geri kalmak değil. Mesela bir Yasin suresini okumak sizin 5 dakikanızı alıyor. Vaka suresini okumak 5 dakikanızı alıyor. Felak ve Nas suresini okumak 2 dakikanızı alıyor. Öyle söyleyeyim. O kadar çok kolay ki. Zor bir tarafı yok. Yani Allah bizim için yani şöyle insanlar Türkiye toplumunda da bir Almanya toplumunda da partilerle dini imanı öğrenmediler. İnsanların kökeninde var inanç. Ama çalışmak da var. Öyle söyleyeyim. Ya şimdi mesela ben böyle konuşuyorum diye beni dindar olarak algılamayın. Hani dini ritüelini yapmak ayrı bir şey. Bir de güncel hayatına devam etmek ayrı bir şey. Yani sen dua ettin diye seccade başında kal demiyor ki Allah sana. Yani namazını kıl, ondan sonra yoluna bak demek istiyor. Bilmem anlatabildim mi sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, dua etmek rahatlatır. Dua her zaman için her kapıyı açan anahtardır dua. Dua etmek. Hatta şöyle söyleyeyim, dualar mesela diş ağrısı için dua var. Baş ağrısı için dua var. Uyuyamayan çocuk için dua var. Benim elime halam Yasin kitabı vermişti. Ben o kitabı baştan sona okumuştum. Hacet namazı var, duası var. Yasin duası var. Felak Nas duası var. Vaka duası var. İhlas suresi var. İhlas suresini ben çok severim. De ki Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Ne doğrulmuştur ne doğrulmamıştır. Doğrudur. Gerçekten öyledir.
Evet, para kazanmak için dualar var. Para için dualar var. Özellikle para için Ya Rab esmasını çok çok okuyun. Ya Gani'yi çok çok okuyun. Yani tabii bu esmalar illaki hani Arapça değil, Türkçe de etseniz. Dua peki hangi dilde olmalıdır? Ben şöyle söyleyeyim size. Mesela dua her dilde olur. Yani bunu illaki Arapça okumanıza gerek yok. Dua İngilizce de olur, Türkçe de olur, Almanca da olur, Fransızca da olur. Duanın arkadaşlar yeri mekanı yoktur bakın. Ha camide gidersiniz, dua edersiniz, bu ayrı bir sevap. Kiliseye gidersiniz, dua edersiniz, bu ayrı bir sevap. Evde dua ederseniz ayrı bir sevap. Yani şimdi mesela Allah kadınlara diyor, demiyor ki camiye git dua etme. Allah diyor ki kadınlara git camiye git diyor. Ama benim anlamadığım mesela kadınlar niye camiye gitmiyorlar? Mesela ben çalıştığım okulda şöyle bir şey yapardım. Dolmuşmadan inerdim. Çok böyle rahatlamak isterdim. Orada bir cami görürdüm. Giderdim camide dua ederdim. Bilmediğim başka bir semtin camisinde. Bu beni çok rahatlatırdı. Kendi buradaki camiye de gidiyorum. Kocatepe Camii'ne giderdim. Öyle söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Birçok camiye gitmişimdir Ankara'da, öyle söyleyeyim. Ramazan'da memlekette çok giderdik şeylere, teravihlere giderdik, camilere giderdik. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Duayı dolmuşta da yapabilirsiniz. Otobüste de yapabilirsiniz, metroda da yapabilirsiniz, Marmaray'da da yapabilirsiniz, Ankara'da da yapabilirsiniz. Amerika'da yaşıyorsanız istediğiniz yerde de yapabilirsiniz. Metro duraklarında da yapabilirsiniz. İngiltere'de de yapabilirsiniz. Hatta İngiltere'de, Amerika'da geçen Cumhurbaşkanı'nın oğlu Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan konuşuyor. Biz Amerika'da kaldım diyor. Amerika'da aslında bir ayağım Türkiye'deydi diyor. Oradaki Müslüman kardeşlerimizle bir araya gelip camilere giderdik. İşte etkinlikler düzenlerdik diyor. Yani mescit var diyor. Yani sen mesela namaz kılmak istiyorsun ya da kiliseye gitmek istiyorsun. Kimse sana demiyor ki namaz kılma, kiliseye gitme demiyor ki. Git diyor. Dini ritüelini yap. Yani bunu yapmamak doğru değil. Öyle söyleyeyim. Yani ben bunu hani benim anlamadığım nokta şu. Olay şu. Bir insanın dinini yaşaması, dini ritüelini yaşaması yanlış bir şey değil ki. Yani insanlar bunun neyine tepki gösteriyorlar? Ben bunu anlamış değilim. Yani insanlar kiliseye de gider, namaz da kılar, dua da eder. Hatta bizim bir komşu vardı, bana diyordu ki sen sürekli dua ediyorsun diyordu. Etmeyin mi yani? Sen ona da mı karışacaksın?
Yani sen benim dua etmeme karışamazsın ki. Yani her şeye karışıyorsun. Ama sen benim, ben sınava giderken de dua ederim. Şuna da dua ederim. Mesela bu arada ben size şunu söyleyeyim. Sınav duası var. İşte doğacak çocuğa, kadına dua var. Diş ağrısına dua var. İşte zenginlik için dualar var. Felak ve Nas suresi var. Nazar, cinlere, büyülere karşı dualar var. Bunların hepsi rahatlamak için. Ama hani bu dualar aklınıza gelmedi diyelim. Bu sefer genel bir sureyi, El Fatiha suresini okuyabilirsiniz hepsi için. El Fatiha suresini okuyabilirsiniz. Fatiha suresini okuyabilirsiniz. Onlar da okuyabilirsiniz. Yani bu yanlış bir şey değil. Bugün arkadaşlar Almanya'da da cami var. Almanya'ya giden arkadaşlar var. Instagram'dan paylaştılar. Almanya'da bir sürü cami yapmış Türkler. Yapsınlar, orada yaşıyorlar. Yani kendi dini ritüellerini yapmasınlar mı? Yapacaklar tabii ki. Ya da Alevi insanlar, cemevleri var. Onlar da dini ritüellerini yapsınlar. Yani bunlar niye tartışılıyor? Ben bunu anlamış değilim. Tabii ki yapacaksın sen. Yani dua edeceksin. Yani bazı bir takım maalesef ki insanların inançlarıyla dalga geçen insanlar oluyor. İnançla dalga geçilmesine kesinlikle karşıyım. Siyasi görüş farklı olabilir. Olabilir. Yani siyasi görüşü farklı diye ben şimdi adama gideyim vurayım mı ya da bir şey mi yapayım? Bunlara gerek yok. Değil mi sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim? Evet, ben şöyle söyleyeyim size. Yani dua etmek antropolojik açıdan, sosyolojik açıdan da dua etmek meditasyon. Yani meditasyon, meditation demek. Yani mesela gözünüzü kapatıp dua ettiğiniz zaman böyle kafa dinliyorsunuz ve bir trans hale geçiyorsunuz. Trans hale geçiyorsunuz. Trans hale geçtiğiniz zaman bu dua etmek sizi her türlü olumlu şekilde ruhunuzu, psikolojinizi, her şeyinizi düzeltiyor. Mesela ben böyle başım ağrıdığında anneme derim ki, anne derim, benim bir kafama oku ya derim, bir rahatlayayım derim. O okur mesela, çok rahatlar. Benim rahmetli babaannem şey yapıyordu mesela, benim canımı sıkkın görüyordu arkadaşlar. Bana diyordu ki, kız kızım sana bir şey mi oldu? Yok babaanne. Ne yap? Şey yap. Hemen böyle Felak ve Nas suresini okurdu. Babaannem hep okuyunca böyle bir esnerdim. Esneme gelirdi. Sonra göğe bak derdi babaannem. Göğe bakardım, bir rahatlardım.
Hala mesela benim spiritüel danışman arkadaşım der ki ne iş yapıyorsan der, Felak ve Nas suresini mutlaka oku der. Her işin rast gider der. Yani bunu mutlaka okuyun. Felak ve Nas suresini ayrı bir videoda okuyacağım sizler için sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. İnsan dua etmek her dinde var. Dua etmenin biyoenerji etkisi meditasyon olarak geçiyor. Yani siz namaz kılarak da meditasyon yapıyorsunuz. Dua ederek de meditasyon yapıyorsunuz. Yani dua ederek. Ve şöyle bir araştırma yapılmış. Dini ritüellerini yerine getiren insanların, mesela namaz kılan, kiliseye giden insanların ruhen daha rahat oldukları görülmüş sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Mesela ben camileri çok gördüm Türkiye'de. Mimari olarak da gördüm. Edirne'de de çok gördüm Selimiye Camisi'ni falan. Kıbrıs'a gittiğimde orada kiliseler vardı. Kilise çanları vardı. Kilise çanlarını, kiliseye gittim. Girerken tedirgin oldum. Öyle söyleyeyim. Çünkü ben birkaç kiliseye gittim. Öyle çok fazla kiliseye gitmemiştim. Orada kilise gördüğümde şey oldu. Kendimi biraz garip hissettim. Yani o kadar sıra sıra var. Bu kadar insan toplanıyor ve karşıda papaz bir öğretmen gibi konuşuyor. Öyle söyleyeyim. Hatta dinlerin oluşma tarihiyle ilgili Celal Şengör'ün şeyi var. Açıklaması var YouTube'da. Bunu izleyebilirsiniz. Hani dinler nasıl oluştu gibisinden. Çeşitli dinler oluşmuş biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, bakınız ve şöyle bir şey. Ananızın, babanızın onlar hayattayken Allah onlara ömür versin. Duasını alın. Duasını almak çok önemli. Kardeş duası da çok önemli. Aile çok önemli bir şeymiş. Ben bunu çok çok iyi anladım, iyi gördüm. Elbette ki arkadaşlarınız da çok iyi sevgili arkadaşlar, sevgili canlar. Ama insan yoluna da bakmalı, hayatını da yaşamalı. Ben bunu böyle söylüyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili canlarım. Dua etmek etkilidir. Dua etmek her dinde vardır. Dua etmek de Allah'tan, Tanrı'dan yardım istiyorsunuz. Yardım istediğiniz için o size olumlu şekilde dönüyor. Yani bir şeyi Allah'tan isteyin derler ya, doğru. Çalışın, çabalayın, Allah'a havale edin. Öyle söyleyeyim ben size. YouTube kanalıma abone olunuz. Ezan okunuyor. Allah dualarınızı kabul etsin ya Rabbim. Öpüyorum.